Fotospor yaklaşık beş gün önce En-Nesyri Fenerbahçe'den gerçekten bu kadar kazanıyor mu? Diye sordu. Faslı Yıldız'ın ayrılığının önündeki en büyük engelin Fenerbahçe'de aldığı maaşı garanti altına almak istemesi olduğunu yazdı. Bonuslar, imaj hakkı ve sadakat bonusu ile beraber yaklaşık on milyon euro kazandığına dair iddiayı gündeme getirdi. Transfer bombacısı Fabrizio Romano'nun iddiasına göre En-Nesyri, Fenerbahçe'den net sekiz milyon euro kazanıyor. Bonuslar, imaj hakkı, sadakat bonusunun yanı sıra vergisi ve menajerlik ücretine değinmiyor bile. Romano'nun iddiasına göre, Fenerbahçe yönetim, maliyeti ve uzun vadeli sözleşmesi nedeniyle Youssef En-Nesyri ile yolları ayırmayı planlıyor. Juventus'un Mateta'ya alternatif planı Fenerbahçe'den En-Nesyri. Kendisi, Afrika Kupası'ndan döndüğünde, Fenerbahçe'nin kendisini maliyet nedenleriyle satışa çıkardığını fark etti. Sezonu Fenerbahçe'de tamamlamayı tercih ediyordu. Ancak kulüp teklifleri dinliyor. Onu Avrupa'nın çeşitli yerlerine teklif etti. Sadece Juventus'a veya Napoli'ye değil. Fenerbahçe, En-Nesyri için bir çıkış yolu arıyor. Fenerbahçe, En-Nesyri'yi satarak, hem maddi hem de manevi olarak yer açmaya çalışmasının asıl sebebi, oyuncunun uzun süreli bir sözleşmesi. iki bin yirmi dokuz yılına kadar sözleşmesi var, sezon başına yaklaşık sekiz milyon euro net kazanıyor, yani gerçekten önemli bir sözleşmesi var. Oyuncu, Juventus'un teklifi de dahil olmak üzere masadaki tüm teklifleri değerlendirecek. Kesinlikle teknik olarak kendisini en çok ikna eden projeyi seçecek. Çünkü En-Nesyri düzenli olarak forma giymek istiyor. Ayrıca, Fenerbahçe'de zaten çok para kazandığı için, onu isteyen takımın bu konuda da anlaşmaya varması gerekecek.